Yavaş yürüsene, yetişemiyorum.
Ya yavaş yürürsen ben de otobüse yetişirim.
Oğlum bir konuşsaydık.
Ya konuşuruz be birader. Bak Yasemin'e gidiyorum diyorum. Anlamıyor musun? Önemli.
Benimki de önemli. Bak, seninle konuşmazsam bu içimdeki sıkıntı gitmeyecek ya.
İyi anlat birader. Hadi sen de rahatla, ben de rahatlayayım.
Öyle bir anda anlat deyince anlatılacak bir şey değil yani.
Sen? Ben otobüsü kaçırıyorum birader. Görüşürüz.
Ben Dilek'ten hoşlanıyorum.
Demek günlerdir kıvranmanın, karın ağrının nedeni buymuş ha? Vay be. Arkadaşa bak. Arkadaş. Ne diyeyim lan ben sana? Ha? Ne diyeyim oğlum ben sana? Ne zamandan beri var bu durum? Biz beraberken de var mıydı?
Yok abi, yeni bir durum.
Şimdi anlaşılıyor ya. Tabii. Şimdi anlaşılıyor o senin hafta sonu ortadan kaybolmaların. Beraber takılmamak için uydurduğun bahaneler.
Evet. Sana anlatmaya çalıştım da işte.
Dilek de hoşlanıyor mu senden?
Bilmiyorum abi, hoşlanıyor herhalde. Tam çok tuhaf bir durum oldu, eyvallah. Ama kendimi alıkoyamadım işte. Bak çok mücadele ettim kendimle, bilmiyorsun.
Ben bilmem gereken her şeyi biliyorum birader. Ben bilmem gereken her şeyi biliyorum. Bana sen anlattın bunları. Başka da bir şey bilmek istemiyorum. Eyvallah, sağ ol.
Abi başkasından öğreneceğine benden duyman daha iyi olur diye düşünüyorum.
Vay be. Çok sağ ol ya. Ne düşüncelisin.
Abi böyle konuşma ya.
Nasıl konuşayım? Nasıl konuşayım? Koy kendini benim yerime. Benim nasıl konuşmam gerektiğini söyle bana.
Oğlum bak haklısın da.
Çek lan elini. Haklı olup olmamam hiç önemli değil. Size mutluluklar birader. Artık herkes kendi yoluna.
Ya devrem.
Devrecilik bitti Serkan. Anladın mı? Devrecilik bitti. Devrecilikte arkadaşın arkasından iş çevirmek, arkadaşlık değerlerine ters düşmek yoktur.
Ne yapayım yani, hoşlandığım kızdan vaz mı geçeyim?
Bu durumda olaylar böyle olur. Ya aşktan vazgeçersin ya da arkadaştan.
Her şey yolunda. Merkez.